Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu halatı yapacağız sizinle birlikte. Bu şerit halat artık bilmiyorum adına ne diyorlar ama bunu ben ördüğüm hırkanın kolunda kullanacağım arkadaşlar. Evet, bu şeridimizi örebilmek için bizim bir tane tığa ihtiyacımız var. Bir de ipe. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın şu şekilde. 1, 2, 3. Şu tığımın üzerinde olan ilmemle birlikte 3 tane ilmem olacak. 1, 2 ve şununla birlikte 3. Bu 3 ilmenin hemen ikisini bırakıyorum ve elimle şu şekilde tutuyorum ki kaçmasın diye bir örüyorum. Hemen yanındakini tekrar örüyorum. Diğerini örüyorum arkadaşlar. Evet. Tekrar aynı şekilde bu iki ilmeği tekrar geri bırakıyorum. Yanındakini alıyorum. Diğer üçüncü ilmeğimi örüp yine aynı şekilde iki ilmeği bırakıp şu şekilde elimle tutuyorum ki kaçmasın diye. Hemen diğer ilmeğimi örüp yanındaki ilmeği, üçüncü ilmeğimizi sürekli başa dönüyoruz arkadaşlar. İki ilmeği bırakıyoruz. Sürekli sağdan sola doğru çalışıyoruz. Bir ilmeği, ikinci ilmeği ve üçüncü ilmeği. Bu şekilde bakın bırakıyorum iki ilmeği. Tekrar başladığım noktaya gelip evet, halatımızı bu şekilde tamamlayacağız. Bana bu şekilde 45 santimlik bir halat lazım. Bir tanesini bitirdim arkadaşlar. Bu ikinciyi öreceğim inşallah. Şu şekilde tutuyorum.
Evet. Bakın. Çok muntazam ve çok güzel oluyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi ben halatımızı tamamladım. Bakın. Çok güzel ve çok muntazam oldu her yere. Aynı. Evet. Şimdi nasıl keseceğim? Üçünü bir topluyorum ve sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ve kesiyorum hemen. Şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Ve arkadan içeriye çekiyorum. Şu şekilde. Aradan yürütüyorum arkadaşlar. Evet. Bakın tamamlandı bu şekilde. Evet. Örecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün güzel değişik bir modelle karşınızdayım Allah izin verirse. Bu güzel matmazel hırkasını paylaşacağım sizlerle. Şöyle göstermek istiyorum, evet. Kolumuz da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yakamız, robamız.
Evet arkadaşlar, ben bu hırkamızı bayağı büyük oldu. 5 yaşa göre oldu. 5 yaş bir hırka. Şimdi sizinle beraber öreceğimiz hırka ise 2 ve 3 yaş arası bir hırka olacak Allah izin verirse. Tek tek detaylı şekilde anlatmak istiyorum. Bakın yakamız bu şekilde. Yakadan başlayarak arkası yine aynı şekilde keza. Evet. Ütüleme imkanım olmadı arkadaşlar. Direkt paylaşmak istedim sizinle. Aslında pazartesi günü paylaşacaktım ama fırsatım olmadı. İnşallah hemen ben başlamak istiyorum Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, numaramız, şiş numaramız 3,5 numara bir şiş. İpimiz ise Kozan'ın bebişi arkadaşlar. Antibakteriyel soft 100 gramlık 300 metrelik bir ip arkadaşlar. Ve 3,5 numara şişle örüyorum. Burada ise 4,5-5 diyor arkadaşlar ama ben o kadar şey olmasını istemiyorum. Benim elim birazcık gevşek. Onun için 3,5 numara benim için ideal. Evet, ipimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse hemen başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, 95 tane ilme atacağım. Biraz gevşek atmak istiyorum. Şu kısım arkadaşlar, şu kısım gevşek olması lazım ki şu bükme kısmını yaparken size kolaylık olsun. Bunu da nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şu şekilde bakın, biraz gevşek veriyorum. Şu şekilde. Öyle aralarını çok sıkı yapmıyorum. Aralar çok sıkı olunca arkadaşlar örerken şu bükmemizi yaparken ikiye katlarken güçlük çekiliyor. Bu da bir püf noktası arkadaşlar. Bakın burası rahatlıkla alınabilecek şekilde olması lazım. Çok sıkı olmaması lazım. Şu başlama yerinin, ilk başlama yerinin bu şekilde ben 95 tane ilme atacağım arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum ve şu aralarında bir milim kadar şöyle bir boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Bir boşluk bırakıyorum ki örerken bize kolaylık olsun diye. Evet, ben 95 tane ilmeği atıp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, 95 tane ilme attım ben. Şu an arka sıradan hemen bir tane bir sıra ters örgü gideceğim. Ters olarak öreceğim bu şekilde. Evet. Ben sıranın sonuna kadar inşallah bu sırayı tamamlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi 3. sıradayım. Ve bu sırayı tamamen düz olarak sıranın sonuna kadar öreceğim Allah izin verirse. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3. sırayı tamamladım. Şimdi dönüyorum, 300'deyim arkadaşlar. Bir tane örüyorum. Başına bir atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. İkisini bir ediyorum. İnşallah net gözüküyordur. Başına atıyorum. İkisini bir ediyorum, kesiyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Bir doluyorum. İkisini bir kesiyorum arkadaşlar. Bir doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Düz olarak örüp gideceğim arkadaşlar. Şu şekilde düz olarak öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yine iç yüzdeyiz ve bu sıramızı ters olarak örüyoruz.
Evet, bu sıramızda bu şekilde ters olarak örüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramı da düz olarak örüyorum. Bundan sonra kapatma işlemini yapacağım. Bu sırayı da bu şekilde düz olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar örüp tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, 3 sıra burada, 3 sıra da burada var. Toplamda 6 sıramız var. Şimdi şu şekilde ikiye katlıyorum arkadaşlar. İlk başta şu ilmeğiyle başlıyorum kapatmaya. Bakın arkadaşlar, şu ilmeğimizi alıyorum ve ikisini bir edip örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hemen şu şekilde alıp, evet, bu şekilde kapatıyorum. Arkadaşlar tığla da kapatabilirsiniz. Tığla da göstereyim. Evet. Tığ belki daha kolayınıza gelir. Şuradan hemen bunu alıyoruz. Çekip şişime geçiriyorum. Şöyle alıyorum ve şişe geçiriyorum. Şu şekilde. Evet. Nasıl kolayınıza gelirse arkadaşlar. Ben her ikisini de gösterdim. Bakın. Bu şekilde. Bu şekilde tamamen kapatacağız. Sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, ben tamamladım, kapattım ve şimdi bir sıra bu şekilde düz gidiyorum.
Şu şekilde düz öreceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekil oldu. İnşallah tam net gözüküyordur. Evet. Sıranın sonuna kadar bu şekilde düz olarak ilmelerimi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk başlama bölümünü tamamladım. İnşallah bundan sonraki bölümü diğer videomda paylaşacağım Allah izin verirse. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.